Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye için atacağımız ilk adımı aziz, aziz milletimizin takdirine sunuyoruz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimiz milletimize, memleketimize hayırlı olsun.
Aziz milletimiz, bugün Türkiye'mizi umut dolu yarınlara taşımak için bir aradayız.
Asil milletimizin hakkı olan güçlü ve mutlu bir Türkiye için.
Milletin Meclisi'nin yeniden milletin sesi ve güvencesi olduğu,
etkin denetim ve yetkin kurumlarla devletin güçlü olduğu bir Türkiye için bir aradayız.
Mahkemelerin hakkın ve haklının yanında olduğu,
demokrasinin tam ve kamil uygulandığı adil bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Basının tarafsız, yönetimin şeffaf ve tertemiz olduğu,
tüm çocukların sağlıklı, kadınların güven içinde yaşadığı,
gençlerin mülakatla değil, liyakatle iş bulduğu huzurlu bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Üreten, ürettikçe kazanan,
esnafımız, işçimiz ve çiftçimizle
refah içinde yaşayan emeklilerimiz,
nefes alan engellilerimiz de zengin bir Türkiye için.
Tüm canlıların saygıyla,
ormanların sevgiyle korunduğu, bereket dolu bir Türkiye için.
Ve seksen dört milyon olarak gurur duyacağımız bir Türkiye'yi milletin evinde, Türk milletiyle birlikte yönetmek için bugün burada omuz omuzayız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem milletimize armağan olsun. Büyük Türk milleti, iyi ve cesur evlatların bugün burada. Yolsuzluğun, yoksulluğun ve yasakların sebebi olan bu ucube sisteme son vereceğiz, son verecekler burada. Hukuksuzluğa, keyfiliğe, liyakatsizliğe, adaletsizliğe dur deyip milletimizin huzur ve refahı, gençlerimizin geleceği için iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi milletimizle birlikte inşa edeceğiz. Peki iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir? Öncelikle belirtmek isterim ki iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem sosyal hayattan ekonomiye, adaletten diplomasiye, doğadan demokrasiye hemen her alanda ülkemizin karşılaştığı sorunların anahtarıdır.
Türkiye'nin partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle içine düşürüldüğü sıkıntılardan çıkış yoludur. Adaleti, vicdanı, liyakati, ortak aklı, devlet geleneğine yakışan, yakışanı gösteren, milletten yana olanı tarif eden, devletle milleti yeniden buluşturan bir sistem tasarımı, bir ilkesel çerçevedir. Aziz milletim, on iki Eylül darbesi ve devamındaki süreç, yüksek seçim barajı ve seçim kanunlarındaki çarpıklıklar dolayısıyla iktidar partilerine aldıkları oy oranından daha büyük bir güçle ülke yönetme imkanı verdi. Ülke yönetimini ortak akıldan uzaklaştırdı. Yıllar boyu yaşadığımız bu siyasi felaketin ardından FETÖ terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıda hain darbe girişimi ve devamındaki OHAL döneminde darbe girişimiyle mücadele sloganları eşliğinde partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçildi. Yüzde elli artı biri sağlamak için her şeyin mübah görüldüğü bu sistem siyaseti, seçmeni ve dolayısıyla milletimizi kutuplaştırdı. Milletimizin gelenek ve görenekleriyle harmanlanmış birlik ve dayanışma kültürü yerini kutuplaşmaya, birbirinden uzaklaşmaya, gündelik diyaloglarda bile hakaret dilinin kullanıldığı bir siyasi iklime bıraktı. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemi nedeniyle devletimizin köklü kurumları zayıflatıldı. Kurumsal hafızasına zarar verildi ve binlerce yıllık devlet geleneğimizin yarattığı birikim açıkça tasfiye edildi ve edilmeye çalışıldı. Bunların neticesinde ise bugün tüm gerçekliğiyle yaşadığımız yönetim krizi, ekonomik sorunlar ve toplumsal deformasyon ortaya çıktı. Aziz millet, Türkiye bugün otoriterleşmiş bir rejimle baş başa kalmış durumda. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin yerini vesayetin aldığı, denge ve denetleme mekanizmalarının gidip yerine şahsım devleti zihniyetinin geldiği, çoğulculuk ve saygının değil, nefretin yüceltildiği bu ucube sistemle baş başayız. Bu sistemle yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar arasına mahkum edilmiş durumdayız.